Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar, hayırlı günler, hayırlı geceler diyelim. Bugün 24 Mayıs 2020 bayramın birinci günü arkadaşlar. Sokağa çıkma yasağı. Bizi izleyin olarak yakında karşınızda olacağız. Tabii bizi izleyin olarak test yayını diyoruz. Antrenman yayını diyoruz. Tabii eşofman giydiğime göre antrenman yayını diyoruz arkadaşlar ve yakında dünyası bizi izleyecek. Sizin de bizi izlemenizi istiyoruz arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar bizim asıl bizi izleyinin formatı şu arkadaşlar. Türkiye genelinde seyahatler edilecek ve gidilecek şehirlerde, ilçelerde belediye başkanlarıyla olsun, özellikle TESK'e bağlı, esnaf odasına bağlı, özellikle kuaför, berber ve güzellik salonları efendim oda başkanlarıyla başta olmak üzere değişik, yani oda başkanıyla, oda birliği başkanıyla değişik röportajlar yapılacak. Gidilecek şehirde, ilçelerde özel çekimler yapılacak, tanıtım yapılacak. Yani güzel ülkem Türkiye'nin güzel yanlarını size biz yansıtacağız arkadaşlar. Ve bugün bayram, maalesef bayramda sokağa çıkma yasağı var. Yani inşallah bir daha hani Allahu Teala bize böyle bir kötü bayram efendim yaşatmasın ve bir dahaki bayramda da herkes gezer, herkes mezarlığa gider, akraba, eş, dostu ziyaret eder arkadaşlar ve diyoruz ki 24 Mayıs 2020 arkadaşlar, herkese iyi günler diyoruz. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar, saygılar.